Burç Tivi takipçileri, tekrar sizlerle birlikteyim. Şimdi sizler için ikili fallarımdan kapattım. İstediğiniz bir tanesini kendiniz için, diğerini sevdiğiniz bir insan için ya da farklı bir niyet için tutabilirsiniz. Ne istiyorsanız ya da neye odaklandıysanız onu niyet tutun. Ben de sırasıyla bakmaya çalışacağım, yorumlamaya çalışacağım. İlk önce bu sarı limon objeli olan fincandan başlamak istiyorum. Bu fincanı tutan sevgili takipçiler için bakalım bu falda neler var. Hep birlikte bakalım. İnşallah her şeyde gönlünüzce istediğiniz gibi olsun. Bakalım şöyle falınızı açıyorum. Bakın şöyle bir gözyaşı var dışarıdan. Yani dışarıda bir şey üzülmüşsünüz de gözyaşı akıtmış gibisiniz. Çok çok yollarınız var. Yollar çıkmış, böyle bir düşmanlık yapmaya çalışan bir insan böyle yılan figürü gibi çıkmış ama bir şey de yapamıyor. Düşmanı bol olan bir insansınız. Öyle hissettim. Yani çok çekemeyenleriniz çok. Böyle hep art niyetli insanlar etrafınızda. Çok büyük bir kalabalık ama bir o kadar da boş bir kalabalığın içindesiniz. Siz de bunun farkındasınız. Şöyle güç gösterisi yapmaya çalışan, sürekli sizin dikkatinizi çekmeye çalışan bir insan var. Hayatınızda hiç kimse yoksa sanki bu insan sizin gönlünüzü almaya, gönlünüze girmeye çalışıyor. Böyle bir insan varsa etrafınızda bu insan gerçekten bütün hünerlerini sergiliyor. Yeter ki siz onu fark edin diye. Bir yol kesişmesi var. Bir yola beraber çıkabilirsiniz bir kişiyle. İyi gelecek, size güzel gelecek bir yol. Üçe bölünmüşsünüz. Yani üç konu hakkında çok yoğunsunuz. Çok fazla düşünüyorsunuz. İsminin içinde B olan bir insandan çok güzel, aydınlık bir haber alacaksınız. Burada iş karışıklığı var. Yani bir işin altından kalkamamışsınız. Bir iş ya da istediğiniz gibi gitmemiş, ilerlememiş ve bir nokta koyma aşamasına gelmişsiniz. Bir ortaklık söz konusu da bu bozulacak. Size hiç iyi gelmemiş. Maddi anlamda kayıplar yaşamışsınız. Gerçekten bundan sonra çok ayrı bir yoldasınız ve yalnız yürümeyi tercih ediyorsunuz. Çünkü ben şunu söylemek istiyorum. Ne kadar beraber bir şeyler yapmaya çalıştıysanız o kadar dibe çökmüş, iyi gelmemiş. Bu insanla yolları ayırma vakti gelmiş. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bir konuda gerçekten çok heyecana kapılacaksınız. Yani heyecanla, özveriyle, böyle isteyerek yapmaya çalışacaksınız ve size iyi gelecek. Kendi başınıza bir iş yapacaksınız. Bir insan sanki eğiliyor, böyle eziliyor, büzülüyor karşınızda, özür dilemeye çalışıyor gibi ama o kadar dik duruyorsunuz ki hani bir iyiliği de kötülüğü de unutmayan bir karakteriniz var. Bu insanı affetmeyeceksiniz. Bu insanı bir kere hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Çok büyük kötülükleri olmuş size. Maddi ve manevi de kayıplar yaşatmış. O yüzden kesinlikle bu insana bir şans vermeyeceksiniz.
Dediğim gibi hayatınıza hiç kimse yoksa tatlı bir insan hayatınıza girecek. Sizin ilginizi çekmeye çalışıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Böyle kendini göstermeye çalışıyor aslında. Temiz temiz yollarınız var, güzel yollarınız var ve bir yol ayrımınız var. Radikal kararlar verebilirsiniz. Böyle bir anda güzel kararlar vereceksiniz. Aslında iyi ki de çok bir anda oldu diyeceksiniz. Çünkü ne kadar bu zamana kadar planlayıp programladıysanız sanki her şey böyle hiç planın dahilinde yürümemiş, ilerlememiş. Hep plan dışına çıkılmış. O yüzden de plansız, programsız ve böyle akışına bırakarak yaşayacaksınız, göreceksiniz bazı şeyleri. İki tane dostunuz var. Onlar biliniyor, biliyorsunuz ve size de yetiyor. Fazla bir insana gerek, ihtiyaç duymuyorsunuz. Kalabalığın içinde bir boşluktasınız, yalnızsınız sevgili takipçiler. Böyle dolu dolu bir fal çıkmış. Ama dediğim gibi hani kötü de değil ama birçok kararların alınacağı, birçok değişik kararların alacağı, böyle ani kararların verileceği bir zaman dilimindesiniz sevgili takipçiler. Bakalım tabağınızda neler çıkmış. Tabağınıza da bakalım. Evet, akıp gidiyor, akıp gidecek. Sıkıntılar, sorunlar akıp geçecek. Dediğim gibi bakın burada gözyaşı var dışarı yani. Kendi içinizde yaşadığınız sorunu sanki böyle içerine akıtmışsınız. Yani içinizde bir duygusallık yaşamışsınız. Gözyaşınız akmış. Bakın çok güzel balıklarınız var. Çok uzun bir yolunuz var. Görmek istediğiniz, gezmek istediğiniz sanki bir şehir var. Bir farklı bir yer. Bulunduğunuz yerden uzak bir yer burası. Böyle bir yere gidebilirsiniz. Tatil amaçlı, sadece dinlenme amaçlı, tatil amaçlı gitmek istiyorsunuz sevgili takipçiler. Bir karanlık var. Böyle bir sanki her şeyiniz aşağı aşağı iniyor. Yani böyle yukarı hedefler varken aşağı inilmiş. Çıtanız hep böyle düşmüş. Ama şu an böyle bir rota sanki oluşturuyorsunuz kendinize. Nereden başlamalıyım, nasıl yapmalıyım böyle gibi gibi şeyler düşünüp belki de bir karara varacaksınız. Er ya da geç. Dediğim gibi hayatınıza bir insan girebilir. Çok temiz, iyi, şanslı, etrafı geniş, kalabalık, maddi manevi donanımlı bir insan bu kişi. Size de iyi gelecek. Size fikirleri bir kere çok iyi gelecek. Manevi olarak size çok iyi gelecek. Her zaman arkanızda, yanınızda, böyle kafanızı çevirdiğiniz her anda o insanı görebilirsiniz. Yakınınız bir insan, yakınınızda olan bir kişi. Ve güzel bir beraberlik, bir birliktelik başlayabilir. Bir konuda diliniz yanmış da sanki artık hani sütten dilim yandı, yoğurt bile istemiyorum da beyaz bile görmek istemiyorum der gibisiniz. Çok keşkeleriniz var, çok pişmanlıklarınız var. Özellikle bu işle ilgili bir iş yapmışsınız, olmamış, batmış, toparlayamamışsınız, sanki aldığınız şeyler elinizde kalmış, satılmamış gibi gibi.
Ve ben şunu söylemek istiyorum. Keşkeleri kurmayın, pişmanlıkları duymayın. Çünkü geçmiş, ne diyoruz? Geçmiş, geçmişte kalıyor. Siz ileriye bakarak yürüyeceksiniz, ilerleyeceksiniz. Çünkü geriye bakarak yürüyemeyiz. Ve dostumuzu, düşmanımızı, iyimiz, iyi olanı, kötü olanı bu zaman zarfında göreceksiniz. Hani kötü gününde kim sizin yanınızdaysa o insanlarla bundan sonra beraber olacaksınız, beraber paylaşımlar yapacaksınız. Sosyal hayatınıza bundan sonra daha önem vereceksiniz, arkadaşlarınıza vakit ayıracaksınız. Yani demem o ki sizi bundan sonra yenilikler bekliyor, güzel şeyler bekliyor. Sevgili takipçiler, nasipler, kısmetler bir kere sizinle olacak. El attığınız şeylerde bundan sonra boş dönmeyeceksiniz. Yani haneniz artık doluyor, bereketleniyor, enerjiniz yükseliyor. Motivasyon gayet iyi. Dediğim gibi hayatınıza katılacak olan insan size bir renk katacak, farklı bir mizaçta olan bir insan. Hiç kötü düşünmeyen, her şey böyle pembe bakan bir kişi size de bir pembeliği tattıracak sevgili takipçiler. Ve kademe kademe de iyileşeceksiniz. Yani maddi olarak iyileşme söz konusu. Ama kademe kademe, hani birden olmuyor. Böyle yavaş yavaş istediğiniz noktaya ulaşacaksınız. Bir hedefiniz var çünkü belirlediğiniz, böyle ta ne zamandır düşündüğünüz, istediğiniz bir şeye yani bu işe alacaksınız. Bu iş sizin olacak. Bunu yapacaksınız. Hedefiniz uzun zamandır zaten belirlenmiş. Buna ulaşıyorsunuz sevgili takipçiler. Ben size şunu söylemek istiyorum. Bir kere dediğim gibi geçmişi bir unutun. Çok geçmişte yaşıyorsunuz. Hani geçmişte yaşamak aslında bunalıma girmemize de belki de sebep de olabiliyor. Çünkü geçmişi düşünerek şu anki işimizde, işte ilişkilerimize zaman ayıramayız ya da işte kafamızı boş olmadığı zaman kafamızda böyle yeni şeyler, yeni planlar üretemeyiz gibi. Ve gerçekten nasipler, kısmetler geliyor. Yakın zamanda güzel şeylere hazır hissedin kendinize, hazır olun sevgili takipçiler. Bir kere bir sizi sıkan, boğan bir ip varmış sanki boğazınızda. Böyle kendinizi asılı gibi hissediyormuşsunuz. Bir ki o ipi böyle kesiyorsunuz, koparıyorsunuz. Sizi boğan, sıkan bir kişi, bir insan ya da bir olay, iş vesaireden kurtuluyorsunuz sevgili takipçiler. Güzellikler, iyilikler hep sizinle olsun. Güzel zaman diliminde geçeceksiniz. Güzel şeyler olacak. Kısa yollar var ve uzun yol, dediğim gibi görmek istediğiniz bir yer, ülke, şehir gibi gidebilirsiniz sevgili takipçiler.
Ben şunu söylemek istiyorum. Bundan sonra bence mutluluğu yakalayacaksınız. Maddi anlamda da güzel şeyler olacak. O yüzden bu moddan bir an önce çıkın. Böyle neşelenin, size iyi gelen şeylere, iyi gelen yerlere gidin. Deniz kenarına gidin, kitap okuyun, yeşilliklere bakın. Çimene bile basabilirsiniz. Bütün kötü enerjinizi alacak, emin olun. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videolarda bazen sesiniz kısık diyorsunuz. İnşallah şimdi böyle dolu dolu sesim gelmiştir size. Ve yapmış olduğunuz yorumlara da çok teşekkür ediyorum. O yorumlar inanın beni de çok motive ediyor. Çok enerjimi arttırıyor. Ben sizlere tekrardan çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki yanımdasınız. Çok güzel bir gelecek diliyorum sizin için. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bu fincanı seçen takipçiler için bu fincanı yorumlamak istiyorum. Bakalım bu fincanı seçen takipçilerin falında neler çıkmış. Bakalım, ben de yorumlamaya çalışayım sevgili takipçiler. Şöyle size içini göstereyim. Çok güzel, apaydınlık bir yolunuz var. Bir hediyeniz, bir paketiniz var. Doğum gününüz mü, yıl dönümü mü, bir kutlama mı bilmiyorum ama çok güzel hediyeleriniz var. Çok güzel paketleriniz var. Yani bu bir ev alabilirsiniz. Hani yeni evinize görmek isteyen insanlar böyle ev hediyesi getirebilir. Yeni bir iş olabilir. İşinizi kutlamak için arkadaşlarınız hediyeler getirebilir. Doğum günü vesaire olabilir. Böyle kutlamalar, hediyeler, böyle güzel bir zaman geçireceksiniz. Bir insanla böyle el sıkışıyorsunuz. Sanki bir anlaşma yapıyorsunuz. Bir alım satım olabilir, bir anlaşma olabilir bu. Ama siz kârlı çıkacaksınız bu işten. Bir mahkeme işiniz var. Bir büyük bir binada bir işiniz sizi bekliyor. Böyle çok uzamış, çok sizi böyle strese, sıkıntıya sokmuş ama sizin için güzel sonuçlanacak. Sizin istediğiniz şekilde sonuçlanacak bu mahkeme işi. Ve siz buradan bir para alacaksınız. Yani bu bir çıkış parası olabilir, tazminat olabilir, hani gibi bir paranız olacak, elinize geçecek. Ve iki insan arasında bir bölüştürme yapacaksınız. Sanki bu parayı ikiye böleceksiniz sevgili takipçiler. Çok fedakar, çok vefakar insansınız. Bakın burada bir köpeğe benzeyen bir figür çıkmış. Yani aslında büyük bir dostunuz var. Her daim koşulsuz yanınızda. Çok güzel bir balığınız var. Kısmetli, nasipli dostunuzdan alacağınız bir teklif olabilir, bir iyilik olabilir. Gerçekten bir kişi var sanki dost olarak da gerçekten bir kişi olup tam özünde diyorsunuz. Gerçekten kendinize diyorsunuz ki ben bu dostumla her zorluğu yenebilirim. İyi ki var hayatımda diye söylüyorsunuz. Siz şöyle bir paket var, bir paket vereceksiniz bir insana. Hani siz birçok şey mutlu olurken bir kişiyi, özellikle bir kişiyi çok mutlu edeceksiniz. İlişkilerinizde böyle çok iniş çıkış yaşamışsınız. Bir şey sizi çok yıpratmış. Yaşamış olduğunuz ilişki, evlilik, partneriniz, Varsa işte bu ilişki biraz böyle sarpa sarmış, hani biraz böyle dönemeçli dönemeçli, hani ne bitiyor ne başlıyor ne devam ediyor, hiç böyle gerilemiyor da ilerlemiyor da, hani varlığı da yokluğu da belli değil gibi. Belki bunu oturup bir konuşma vakti geldi diye düşünebilirsiniz. Böyle bir görüşme yapabilirsiniz bu insanla. Yollarınızı da ayırabilirsiniz. Tekrardan bir şeyleri düzeltme kararı da alabilirsiniz. Tamamıyla karşınızdaki olacak kişiyle bu diyaloğunuzla ilgili bir durum. Aslında özünüzde iyi niyetli bir kişisiniz. İyi şeyler düşünüyorsunuz ki iyi şeyler olsun. Enerjiye çok inanıyorsunuz. Hisleriniz çok kuvvetli ve bir insanla sürekli denge kurmaktan çok yorulmuşsunuz. Bir şey o kadar kaynıyorsunuz ki ne olur kendinizi bir sakin tutun. Çünkü bu kaynayarak kaynayarak çaydanlık şeklinde hani bir insanla tartışma boyutuna da girebilirsiniz. Denge kurmaktan, hani sanki denge sorunu var da bir insana siz dengeler gibisiniz bu kişiyi. Hani çift karakterli bir kişi, bir tarafı beyazsa bir tarafı karanlık çıkıyor. Biraz belirsiz bir kişi, biraz değişken bir yapıya sahip. O yüzden dediğim gibi iyileşme kararı, devam etme ya da bitirme, noktalama kararı da alabilirsiniz ilişkinizde. Ve elinize geçecek parayla da bir kısmını vereceksiniz, bir kısmıyla da farklı bir projeniz var, farklı bir isteğiniz, planınız var. Bunu gerçekleştirmek için bir adım atabilirsiniz. Yine etrafınızdaki insanlar sizinle beraber, merak etmeyin. Birçok insan sizi destekliyor, sizi anlıyor. Bu konuda çok içiniz rahat aslında. Bakalım tabağınıza. Şimdi tabağınızda neler çıkmış? Evet, ikiye ikiye bölünüyorsunuz. Hep hep bölünmüşsünüz. Aslında sizi anlayıp da anlamamazlığa gelen birçok insan yormuş gibi. Ama karanlıktan çıkılan bir aydınlık var. Bir gölge sizi hiç bırakmıyor. Bu iyilik bence yapmış olduğunuz iyiliklerin size yansıması. Hani gölge gibi sizi peşinizde, merak etmeyin. Yapmış olduğunuz iyiliklerin önünüze çıktığını göreceksiniz. 3 kişiyle kafa kafaya verip bir iş yapabilirsiniz. 3 ortak olabilir, 3 arkadaş olabilir ama bu güzel bir şey olacak. Böyle aydınlık, ferah olacak. Bir çift göz sizin yolunuzu gözlüyor. Sizi özlemiş bir aileden yakınınız, aile büyüğünüz var. Uzun zamandır görmemiş de olabilirsiniz. Farklı bir şehirde de olabilir. Gerçekten hep gözleri sizin yolunuzu bekliyor. Bu insanla bir an önce kavuşabilirsiniz. Yani özlem giderebilirsiniz, sevindirebilirsiniz. Bekliyor sizi çünkü. Bazen zamanı size yetmediğini bile düşünüyorsunuz. Çok koşturmaca, çok telaş içine giriyorsunuz sevgili takipçiler. Ve koşar adım size biri bir güzel haber getiriyor ki hani hiç beklemediğiniz anda sanki bütün böyle dünyanız aydınlanıyor. Çok çok sevineceksiniz. Ve siz de bir insanı sevindireceksiniz. Yani müjde isteyecek sizden. Güzel bir haberim var, bana ne alacaksın, bana ne yapacaksın, müjde istiyorum gibi bir konuşma geçebilir aranızda. Siz de yine bir kalabalık ortamda insanları mutlu edeceksiniz. Yani bir yemek olabilir, bir kutlama olabilir.
Bu insanları böyle siz de sevindireceksiniz. Çünkü hayatınızın tam böyle sıkışma anında gelecek, hem de güzel beklediğiniz bir haber bu sizinle. Sürpriz olacak aslında. Birçok konuda düğümleniyorsunuz ama hani düğümleri açmakta sonra size <laughs> düşüyor gibi. İki konuda böyle çok çıkmazdasınız. Biri iş, biri ev, biri iş, biri ev. Hani böyle bir mekik dokuyor gibisiniz. İki yerde de ufak bir sorun var ama bu sorunun işte başını bulamıyor gibisiniz. Böyle bir düğümlenmiş ama hani düğümü çözmek yine size düşecek, yine gücünüze düşecek, sizin sabrınıza kalacak gibi düşünebilirsiniz. Bunu yapacaksınız ama merak etmeyin, bu düğümler çözülecek. Hanenizde bir yenilik olacak. Çünkü çok güzel bir hane. Sanki bir ev yenileniyor. Boya, badana, dekorasyon, yeni eşyalar gibi olabilir. Öyle düşünebilirsiniz, yapabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi elinize geçecek olan parayla birçok şeye yetmeye çalışacaksınız, yetiştirmeye çalışacaksınız. Ve aslında çok büyük hayaller hiç olmamış sanki hayatınızda. Küçük küçük şeylerden böyle mutlu olan bir nasıl söyleyeyim, mütevazi bir yapınız var aslında. Mütevazi bir kişisiniz. Dediğim gibi küçük şeylerden mutlu olduktan sonra da zaten büyük şeyleri elde edebileceksiniz. Emin olun, istediğiniz hedefleriniz çünkü böyle çok yüksekte değil, hani çok uzakta değil, öyle de düşünün. Çünkü siz küçük şeylerden mutlu olursanız büyüklerini zaten elde edebileceksiniz. Mutlu olmayı isteyen, işte huzuru isteyen, sakinliği isteyen bir kişiliğiniz var. Ve çok mütevazi bir insansınız. Alçak gönüllüsünüz bir defa. İnsanlara hiç yukarıdan bakmıyorsunuz ama en sevmediğiniz şey de kibir bence. Çünkü böyle tepeden bakan bir iki kişi var sizin hayatınıza. Artık böyle nasıl onları da yok etsem de etrafından temizlesem gibi bir şeyler düşünüyorsunuz aslında. Öyle hissettim bu falda. Kibiri sevmiyorsunuz, alçak gönüllülükten yanasınız ve dediğim gibi mütevazi bir kişiliğiniz var. Böyle bir hayat süreceksiniz ama işle evle de ilgili sorunları en kısa zamanda çözüyorsunuz. Size güzel yenilikler var evle ilgili. Arkadaşlarınızla güzel bir kutlama var ve bir el var. Hani böyle bir anda sanki bir el çıkıyor. El işte ben buradayım, bu elimi tutar mısın? Hani benimle bir yola çıkar mısın gibi bir teklif gelebilir. Sizi çok şaşırtabilir bu teklif. Sizin yapmanız gereken teklifi karşı taraf size yapabilir. Yani şaşırtabilir sizi, böyle bir sürprizle de karşılaşabilirsiniz. Her an her şeye hazır olun. Bu ara sizi sürprizler bekliyor. Bu insanın elini tutun. Bence bu insanın eli çok güçlü, çok dediğim gibi hayatınıza da ışık katacak bir insan, bir kişilik. Ve bundan sonrası da zaten iyi güzel olacak. Hani daha da ne olsun değil mi sevgili takipçiler? Her şey en önemlisi zaten sağlığınız, huzurunuz yerindeyse hiç gerisini düşünmeyin, merak etmeyin. Hepsi yoluna giriyor.
Tecrübeye şayan <laughs> diyebilirim. Çok dikenler çıkmış ama hani o dikenleri de sanki dediğim gibi kendini törpülemişsiniz zaten. Neyin nereden zararın geleceğini, nereden yarar olacağını, neyin iyi, neyin kötü olduğunu çok çok iyi biliyorsunuz. Kimlerin neler düşündüğünü ya da arkanızı döndüğünüz zaman kimin ne söylediğini o kadar çok iyi biliyorsunuz ki. Artık aslında hani kötü olaylarla karşılaştığınız zaman aslında sizi hiçbir şey de şaşırtmıyor gibi. Hani pişmişsiniz, olgunlaşmışsınız bu anlamda tabiri caizse. Ve ben güzellikleri çok yakında yakalayacağınızı hissettim sevgili takipçiler. İyi olan, güzel olan her şey sizi yakın zamanda bulacak. Enerjiniz çünkü çok güzel yükselecek. Beni dinlediğiniz için, yapmış olduğunuz yorumlar için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Çok onur ediyorsunuz. Var olun, sağ olun. Hayatınızla ilgili kararlar alırken iki kere düşünün. Önemli kararlar alırken tabii ki iki kere düşünün ve güvendiğiniz insanlara danışın tavsiyesinde bulunmak istiyorum size. Çünkü sonradanki pişmanlıklar ne yazık ki telafi edilmiyor sevgili takipçiler. Hoşça kalın diyorum ben size. Mutlu kalın ve bundan sonra inşallah her istediğiniz bir bir gerçek olsun. Hoşça kalın sevgilerle.